Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ha, bunu Ceza Genel Kurulu kararı, bunu hekim ve hastane vekili olarak yine kullanabilirsiniz. Hekim lehine bir karar. Aslında şöyle, Muhammed Can Yazıcıoğlu güzel bir soru sormuş. Diş hekimleri için de elli üç altı uygulanmaması gündeme gelebilir mi? Aslında gelmeli. Neden? Çünkü onlar da el, el becerisiyle çalışıyorlar. Yani onlar da e, cerrahları var. Çene cerrahı ayrı konu ama bir dahiliye uzmanı gibi e, mesela mesela arkadaşlar maddi manevi zarar kalemleri. Bizim özel hastanemizde olan bir tıbbi hatadan dolayı gitmiş başka bir özel hastanede tedavi olmuş. Bu durumda biz bu özel hastanenin giderlerini ödemek zorunda mıyız? Mesela e, hastaneye kabul sözleşmesi e, bizim uygulamada, hukuk uygulamasında çok anlamlı değil. Bu tamamen teorik bir şey. Tam hastaneye kabul sözleşmesi, bölünmüş hastaneye kabul sözleşmesi. Tam hastaneye kabul sözleşmesi ne? Siz bir hastaneyi seçerek gidiyorsunuz. Hekimi seçerek değil. Ben işte e, falanca hastaneye gittim. E, orada herhangi bir hekim beni muayene edecek. Peki e, bunun hekimlik sözleşmesi, ilaveli hekimlik sözleşmesi olmaksızın. Benim şu anda anlattığım hekimlik sözleşmesi olmaksızın. Özel hastane işleteni öncelikle öncelikle tacir sıfatıyla basiretli tacir. Ha, iki bin dörtte bu ciddi bir karar tabii. Özel hastane işletenine tacir. Mesela burada şu da aklınıza gelebilir. Özel hastaneye karşı ticaret mahkemesinde dava açılabilir mi? Ticari iş midir? Ya da özel hastaneye karşı ticari faiz istenebilir mi? Bunları bir değerlendirelim. Ha, bakın bu hastane ve şey vekilleri için önemli. Arkadaşlar aynı kararda bakın aynı kararda ne kadar var? E, tıbbi yardım ve müdahaleler tıp sanatının e, kurallarına uygunsa, hastanın fayda ve zararı onun rızası alınarak değerlendirilmişse, buna rağmen öngörülemeyen sonuç önlenememişse, öngörülemeyen sonuç. Öngörülemeyen sonuç zaten önlenemez. Nasıl önlenecek? Hekimin yahut çalışanın kusurundan, varlığından bahsedilemeyecektir. Bu öngörülemeyen sonucun önlenememesi durumuna kaza, tesadüf veya umulmayan hal diyoruz. Eser sözleşmesinden bahsettik. Ee, bu konuda dediğim gibi e, Yargıtay kararlarının değişeceğini umuyorum yakında. Çünkü İsviçre'de de e, tıbbi hatalarda eser sözleşmesi kabul edilmiyormuş. Hukuk Genel Kurulu'nun iki bin dokuz tarihli bir kararı somut olay bakımından yakın gözlem, ha, intiharın engellenmemesi. Evet bakın mesela burada uygun illiyet bağının varlığı, davalı hastane işleteninin borca aykırı davranışı ile hastanın intiharı sonucu meydana gelen ölüm arasında uygun illiyet bağının varlığı. Bunlar önemli kararlar arkadaşlar.